Baba sülalesini siktim orospunun evladı. Senin ananın götünden sikerim. Seni bottan nasıl çıkardın? Seni böyle bottan çıkarırım. Bu iki dakikada var ya insan satar. İki dakikada. Amına kodumun çocuğu seni. Senin doğuranını sikeyim. Senin ölünü dirini sikeyim. Ha bunu orada da barındırmam. Bitirme diyelim sen de git orada onu sik. He? Besten orada bestenen arası ye. He? Raul'u orada bitirim siksin. Bu iki dakikada satar. Odan dolmadı mı? He? Amına kodumun çocuğu. Onun nikinden ne bileyim bunun sikinden gerdeğe giren orospu çocuğu. Pedofil orospunun evladı. Senin ananın götünden sikeyim. Ananın mezarını sikeyim. O doğmamış çocuğunu götünden sikeyim. Sana çetmet yok. Sana çetmet yok. İki haftadır bottan geziyorsun. Senin ananın amını yırtarım. Ananın amını. Ananın amını. Orospu çocuğu. Senin ölünü dirini siktiğiminin kerhanecinin çocuğu. Kalktı odada yatak odasında karıyı götünden sikiyor onu burada yayınlıyor lan. He? Sen ne kadar namussuz bir orospunun evladısın. Black'in odasını kullanıyor. Oda mı dolmadı? He? Kalktın bestenin amını yalayacaksın. Mecbur bestenin amını yalayacaksın. Çünkü ortamın kalmadı. Senin doğuranını sikeyim. Ananı bacını siktiğimin çocuğu. Senin bacını sikerim. Roket gitti bunun bacısını kameranın önünde sikti. Bu orospu çocuğu var ya kudurdu kudurdu. Senin bacını getirmedi mi lan İngiltere'ye? Murat Adil Bozkurt bac bacını sikti bacını. Bacısını sikti orospu çocuğu. <laughs> Adamı bottan çıkartırım. İki haftadır bottan geziyor. Nasıl dün bas küfürü? Uykun kaçtı değil mi? Kanserli orospunun evladı. Seni doğuran kanserli ananın götünden siktiğimini kefalinin çocuğu. Yavrunu sikeyim. Senin çocuğunu götünden sikeyim. Doğmuş doğmamışını sikeyim. Raul'muş Orhan Baltacı. Gel anan sikeyim. Ananın mezarını siktiğimin çocuğu sene. Ben bu orospu çocuğunu bottan çıkardım bak. Bu orospu çocuğunu bottan çıkarttım. Demedim mi ben bunu bottan çıkartacağım? Dedim. İki haftadır yoktur ortalıkta. Dün bir bastım bu orospu çocuğu bottan çıktı. Adamı böyle sikerler. Adamın anasını böyle sikerim. Senin sülaleni sikerim ben. Bak işte böyle insanları deneyeceksin. Ondan sonra da ortadan çıktığı zaman anasını götünden sikeceksin. Raul'muş. Hele nike bak çocuk kimin nik almış. Baltacı. Arena odasında kamera açmış. Orospu çocuğu resmini gördüm midem bulandı lan.
Ana avradını siktimin gavadı seni. Ha, ben de bundan sonra öbür taraftaki bak dün yazmışlar gelelim Raul'un anasını sikelim. Ha, ben, ben karışmıyorum. Gelen gelsin dedim. Amına mezardaki yatanlarını siktiğimi pezevengi orospunun evladı. Senin ananı sikerim Atakum. Daha lan Hollanda'ya gelecek.
Ata, Atakum şey mi değil? Atakum At, e, şey e, Raul'ün annesi rahmetli olmuş ya. Şey babası rahmetli olmuş. Küfür etme Sabri olmuş. Günaha girme de. Bu Atakum ne ayak ya?
Kimin babası olmuş?
Bu geçen de geldi. Bu odaya yazıyor, çiziyor.
Kimin?
Raul'ün, Raul'ün.
Hadi ya.
Öyle ya. Koronadan